Merhaba arkadaşlar, 13 Mart iddaa tahminleri, banko iddaa analizleri ve iddaa yorumları, iddaa kazandıran tahminler ile sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan futbol ve bahis iddaa tahmin tips, iddaa programı ve iddaa bülteni, süper kasa taktikleri, iddaa sağlam tahminler kuponu için farklı oran maç ekleyebilir. Spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat 23.10 Coupe de France Paris Saint-Germain Nice maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna baktığımızda Paris Saint-Germain oynadığı en son karşılaşmada Real Sociedad'ı 2-1 yenmiş. Monaco ile 0-0, Rennes'le 1-1 berabere kalmıştı. Nantes'i ve Real Sociedad'ı 2-0'lık skorlarla mağlup etmişti Paris Saint-Germain. Nice'in form durumuna baktığımızda Toulouse'e 2-1 kaybetmiş. Clermont'la golsüz berabere kalmıştı. Lyon'a 1-0, Monaco'ya 3-2 mağlup olup Montpellier'i 4-1'lik skorla mağlup etmişti Nice. Paris Saint-Germain ile Nice arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahmini ikinci yarı 0-5 üst. Saat 23 Avrupa Şampiyonlar Ligi Atletico Madrid Inter maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna baktığımızda Atletico Madrid oynadığı en son karşılaşmada Betis'i 2-1 yenmiş. Atletik Bilbao'yu 3-0 kaybetmişti. Almeria ile 2-2 berabere kalmış. Inter'e 1-0 mağlup olup Las Palmas'ı 5-0'lık skorla mağlup etmişti Atletico Madrid. Inter'in form durumuna baktığımızda Genoa'yı 2-1, Atalanta'yı 4-0, Lecce'yi 4-0, Atletico Madrid'i 1-0, Salernitana ise 4-0'lık skorlarla mağlup etmişti Inter. Atletico Madrid'de Inter arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim ilk yarı karşılıklı gol yok. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşçakalın.